Ben e, Şahin, e, bu müzisyenler, Abdallar ve Müzisyenler e, Derneği'nin başkanı, yeni kuruldu arkadaşlar. Çünkü e, yeni bir örgütlenme oldu. Bunlar çok uzun süredir bu kültürün içerisinde, bu kültürü yaşatan insanlar, bu grup. İşte Kazım aynı zamanda e, belediye meclis üyesi ve e, mektepli diyelim. Mektepli öğretmen, müzik, müzik öğretmeni. Artık bir araya geldiler çağın gereği olarak bir araya gelerek örgütlenme ve e, artık kendilerini de bir biçimiyle ifade etmek için e, geldiler, ya bizi de bir ziyaret edebilir misiniz diye. Ben biliyorsunuz size söyledim.
Ee, Biz de e, icap ettiği yerde sizin yanınızdayız. Başarılar diliyoruz. Ee, zaten hani Nevruz günüdür, Ali'nin doğum günüdür.
Evet.
Ali Şah Merdan haldaşınız, Hızır yoldaşınız olsun, birliğiniz daim olsun, yolunuz açık olsun.
Evet.
Yolunuza da arsızı, pirsizi, uğursuzu uğramasın.
Alevi Türkmen boyundan geliyoruz. Ki tekrar hoş geldiniz. Ee,
Buraya neler, nasıl geldik?
evet işte
Bunları Hacı Bektaş'a yerleşmiş mesela. He. He, ne kadar?
Abdal olarak e, yani yüz yüz elli hane, hane demeyeyim de kişi olarak var ama yirmi yirmi beş haneye tekabül ediyor bu. Ki dışarıda da geçim şartları dolayısıyla dışarıya da göç edenlerimiz var. İşte amacımız birlik beraberlik olmak. Yani Hacı Bektaş'ımıza da ileriki zamanda derneğimizin katkılarıyla e, öğrenciler yetiştirmek, felsefemizi onlara aşılamak. Hani bu cihete çabalıyoruz ki sizden de desteklerinizi bekliyoruz.
Şimdi bizim Alevi ulularımız Abdal deyimiyle biz onlarla övünürüz. Bizim ulularımızın ismidir o.
Eyvallah.
Bugün Anadolu'da, Anadolu'da hiçbir zaman türbesinin çırası sönmeyen tek yer Abdal Musa Hazretleri, Pir Sultan Hazretleri, Pir Hünkâr'ın yetiştirmiş olduğu ve aynı zamanda bu dergâhta himmet alan, bugün Mısır'a giden, orada türbesi olan Kaygusuz Abdal.
Eyvallah. Eyvallah.
Bu ulularımız hep bu sıfatla anılıyorlar. Onun için bununla ne kadar övünseniz azdır ki biz onunla övünüyoruz.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun. Çok teşekkürler.